Yeşim'e benimle konuşacağını söylemişsin.
Yeşim seninle mi konuştu?
Konuştu.
Madem konuştunuz daha niye soruyorsun?
Hukuk işlerini verelim mi vermeyelim mi? Senin arkadaşın, sana sormayacağım da kime soracağım?
Polat, siz ne konuştunuz Yeşim'le?
Tombik, ne fırıldak çeviriyorsunuz?
Anlamıyor musun? Kız isim yapmak istiyor senin avukatın olunca. Para, şöhret. Ben de konuşurum dedim. Salladım.
E tamam işte, olsun.
Yeşim yapamaz. Ben sana başkasını bulurum.
Kız yaptı işte, daha ne yapacak? Bir günde tahliye ettirdi bizi.
Sen kızı beğendiysen ver işi o zaman.
Her beğendiğime iş mi vereceğim?
Beğendin yani.
Senin bu kıvırmalarından anladığım kız bizi beğenmiş.
Benim arkadaşım hakkında nasıl böyle bir şey düşünürsün?
Tombik, sen çıldırdın mı? Ne düşüneceğim? O bir şey düşünüyor, sana söylüyor. Sen de bana söylemiyorsun. Kız da bunu fark ediyor. Geliyor bana söylemiyor da söylüyor.
Her şeyi anlıyorsun. Bu işin olmayacağını da anla o zaman.
Benim kimseyle bir şeyin olurunu giderini aradığım yok.
E ne beğenmiş gibi konuşup asabımı bozuyorsun o zaman?
Senin asabın bozuluyor.
Arkadaş, burada iş yapacaksak iş yapacağız. Ben kızı sana avukat diye yolluyorum. Kız bir terelellim, sen ayrı terelellim.
En iyisi erkek avukatla çalışmak.
En iyisi.
Hatta savcıya bile düşeceksen erkeğine düş.
Benden erkeğini bulursan düş.